Her 5 dakikada bir çift boşanıyor. Niye? Temeller sağlam kurulmuyor o yüzden. Bir hocamızın sözüydü. Kimse beni yanlış anlamasın. Rahmetli oldu gitti. Birbirini sokakta bulanın sonu sokaktır diyordu. Ne demek? Yani önce haram bir sevdayla başlayıp sonrasında bakıyorsun biz 8 senedir beraberiz. Evliliğe bir şey kalmadı zaten. Evlenince yaşayacak bir şey kalmadı. Sıkıldık biz birbirimizden. O yüzden ahlak çöküntüsü yaşıyoruz. Belki farkındayız, belki değiliz kardeşler. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri eşine sabretti. Eşi gidiyordu geliyordu söyleniyordu, sen durmadan hayır yapıyorsun, bir şey kazanmıyorsun, sultanla yan yanasın. Sultan Murad'ın yanındaydı. Çoluk çocuğumuzun hali ne olacak? Aynen öyle bak. Bir rüya görüyor sultan, tabir ediyor Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de. Hanımı söyleniyor, söyleniyor, söyleniyor. Tam o esnada kapı çalıyor. Hanım diyor beklediğin altınlar geldi. Rüya tabirine karşılık sultan altın geldi. Al hanım diyor beklediğin altınlar geldi. Sabredeceğiz. Eşimize sabredeceğiz. Efendimiz Aleyhisselam bir gün Hazreti Fatma'nın evine geliyor. Eve geldiğinde bakıyor Hazreti Ali yok. Ya Ali nerede diyor. Amcamın oğlu nerede? Hazreti Fatma da diyor ki biz bir olaydan dolayı biraz tartıştık. O yüzden evden gitti diyor. Yapılacak hareket de bu. Yani evde bir tartışma çıktı. Evi terk et kardeşim. Çık ya. Çık bir sakinleş, bir durul. Peygamber Aleyhisselam diyor ki sizden biriniz öfkelendiğinde halini değiştirsin. Oturuyorsa kalksın, kalkıyorsa otursun gitsin. Abdest alsın. Çünkü öfke şeytandandır, şeytan ateştendir. Sizden biriniz öfkelendiğinde abdest alsın. Su ateşi nasıl söndürüyorsa abdest öfkeyi öyle dindirir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Hep ölçü bunlar. Yapılması gereken, biz dinledik dinledik, uygulanması gereken yere geldi uygulamadık. Ne işe yaradı? Yüzmeyi biliyoruz, denizde boğuluyoruz, yüzmüyoruz. Ne işe yaradı? Hiçbir işe yaramadı. Aramızda bir şey oldu, bana kızdı çıktı gitti dedi ve öğle istirahatini benim yanımda yapmadı dedi. Bu cevap üzerine Peygamber Aleyhisselam birisini gönderdi. Hazreti Ali'yi gidin arayın dedi. Arayan kişi geldi, ya Resulallah Hazreti Ali mescitte uyuyor dedi. Efendimiz Aleyhisselam kalktı hemen Hazreti Ali'nin yanına geldi. Hazreti Ali hala uyuyordu. Ridası yani şu elbisesi, gömleği hafif böyle sıyrılmış ve vücudu toprağa bulanmış Hazreti Ali'nin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona o gün bir lakap takacak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yandan mübarek elleriyle Hazreti Ali'nin vücuduna yapışan kumları temizliyor. Diğer yandan Peygamber Aleyhisselam buyuruyor. Kum ya Ebu Turab kum. Kalk ey toprağın babası kalk. Vücuduna toprak yapışmış ya. Ebu Turab Hazreti Ali'nin lakabı oluyor. Kalk ey toprağın babası kalk. Ve Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ali'nin koluna giriyor. Varıyor Hazreti Fatma'nın yanına. Aralarını düzeltiyor. Ondan sonra o kırgınlığı sona erdiriyor. Mutlu hayatın akışına devam ettiriyor.
Bugün boşanmaların büyük sebepleri anne babaların çocuklarına yanlış nasihat etmelerindendir. Oğluna oğlum karını sev ama belli etme. Efendimiz diyor ki seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Hazreti Ayşe'ye devamlı Peygamber Aleyhisselam demiyor mu? Ya Ayşe, ben seni seviyorum. Nasıl seviyorsun ya Resulallah? Kör düğüm gibi seviyorum diyor. Hümeyram ben seni seviyorum diyor. Efendimizin örneği bu. Efendimiz böyle yapıyor. Oğlum çok başına çıkarma. Öyle karına çok yüz verme. Sevdiğini belli etme. İslami bir şey değil bu. Kızına dönüyor. Kızım kocanın her dediğini yapma. Kapım ardına kadar sana açık. İstediğin zaman çık gel. Gençler, olay büyümedikçe problemleri büyüklerinize söylemeyin. Her şeyi aranızda yaşayın. Ümmetimin en şerlisi, en kötüsü eşiyle arasında olanları başkasına anlatandır diyor Peygamber Aleyhisselam. Kızına bakarsın, kızını seversin. Ya zulmediyorsa kızına elbette sahip çıkarsın. Ama kızım çık gel, kapımız açık sana. Kocanın dediğini yapma. Ya sen Allah'a isyan ettiriyorsun kızına ya. Niye? Peygamber Aleyhisselam diyor ki kadın dört şeyi yaptığı zaman beş vakit namazını kılacak, orucunu tutacak, namusunu koruyacak, kocasına itaat edecek. Bunları yaptığı zaman melekler ona diyecekler ki cennetin 8 kapısı var kıyamet gününde. Her şeyin bir karşılığı var. Hiçbir şey boşu boşuna değil. Hangi kapıdan cennete girmek istiyorsan o kapıdan gir. Sen bütün kapılardan girebilirsin. Normalde bütün kapılardan kim girecek? Girecek olan var mı ya Resulallah diye sorulduğunda Peygamber Aleyhisselam var. Bu da onlardandır. Kimi demişti? Hazreti Ebubekir demişti. Hazreti Ebubekir onlardandır. Aynı zamanda kocasını dinleyen kadın da onlardandır. Hazreti Ebubekir derecesine çıktı ya. Peygamber Aleyhisselam'ın 6 çocuğu vefat etti. Geride Hazreti Fatıma kaldı. Hazreti Fatıma'yı Hazreti Ali'ye verdiğinde Hazreti Ali'yi çağırıp da Ali böyle yap şöyle yap demedi. Halbuki Hazreti Ali de onun bir evladı gibiydi. Nasıl evladı gibiydi? Hazreti Ali de onun elinde yetişti biliyorsunuz. 7 yaşında yanına aldı, o büyüttü. Peygamber Aleyhisselam büyüttü onu. Hazreti Ali'ye de söyleyebilirdi. Hazreti Ali'ye söylemedi. Erkek babası oğlunu anlatacak, kız babası kızını anlatacak. Kızına ettiği nasihat bizim nasihatlerimiz gibi değil. Ne nasihat verdi kızına? Kızım Fatıma, sen Ali'ye cariye ol ki Ali de sana köle olsun. Bu iş böyle. Hazreti Ali ne diyor? Akıllı kadın kocasını sultan yapar, sultanın karısı olur. Akılsız kadın kocasını köle yapar, kölenin karısı olur. Namazı kılmadan önce nasıl namazı öğrenmemiz gerekiyor? Abdest almayı almadan önce bilmiyorsak abdest almayı öğrenmemiz gerekiyor. Evlenmeden önce de evliliğin kurallarını herkes kendi üzerine düşen görevi bilmesi gerekiyor abiler. Rabbim her zaman dua ediyorum, ailelerimizi muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah evlatlarımızı muhafaza eylesin. Ailelerimize tasallut eden herkesi ıslah olacaklarsa ıslah eylesin, olmayacaklarsa kahru perişan eylesin. Allah-u Teala bizlere de İslam'a göre eşlerimize, ailelerimize sahip çıkabilmeyi nasip eylesin.